Bugün bir tane mekana gittik, tamam mı? Ondan sonra gittiğimiz mekanda Alper'e aşırı derecede benzeyen bir insan <laughs> var. Ondan sonra onun yanına gittim. Sonra dedim ki ya siz dedim aşırı benziyorsunuz arkadaşıma. <laughs> Beraber fotoğraf çekebilir miyiz dedim. Ondan sonra Alper direkt dedi ben çekinmek istemiyorum ki niye böyle bir şey söylüyorsun diye. <laughs> Sonra ben de dedim ki ya çok benziyorsunuz o yüzden çekmek istiyorum. Ondan sonra Alper yok ben istemiyorum deyip çekip gitti oradan. Ondan sonra ben de peşinden geldim derken sonra çocuk arkamdan bağırdı. Dedi ki ya dedi asıl siz benim arkadaşıma çok benziyorsunuz. <laughs> Beraber fotoğraf
Ne bu?
Ya.
Hançer yarası değil, domdom kurşunu değil. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme domdom kurşunu.
Say, hey, baby, let me see it.
Jalebi baby, Jalebi baby, Jalebi baby, Jalebi.
I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh.
Dinlettim boynu bükük şarkılar. Ses etmem, susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme, dön artık üzülecek martılar.
Sick with it, crew drop.
Life come and them no one go home.
Sick with it, crew drop.
Life come.